Ormanlarının arasında, karanlık bir yamaca yapışmış bir taş yapı. Bulutlar bazen kapısını kapatır. Bazen de tüm ihtişamıyla dünyanın nefesini keser. İşte Sümela Manastırı. Kimi için cennetin kapısı, kimi için kayıp bir tapınağın kalıntısı, kimine göre ise bir şatonun içine gizlenmiş tılsımlı bir dünya. Bu yapı neden buradaydı? Bu kadar ulaşılamaz bir noktaya kim, niçin bir tapınak inşa etti? Ve içeride neler yaşandı ki yüzyıllar sonra bile gizli geçitler, mühürlenmiş odalar ve kayıp emanetlerden söz edilmeye devam ediliyor? Bugün tüm bu soruların izini süreceğiz. Rüyanın peşinden giden iki keşiş. Efsaneye göre birbirini tanımayan iki keşiş, Barnabas ve Sopronios, aynı gece aynı rüyayı görür. Rüyalarında Meryem Ana, kollarında bebek İsa ile belirir. Elinde tuttuğu ikona, yani kutsal resim, bugünkü Sümela Manastırı'nın bulunduğu yerde saklıdır. İlginç olan şu: keşişler birbirlerinden habersiz yola çıkar. Aynı mağaranın önünde karşılaşır. O ve rüyada gördükleri resmi gerçekten bulurlar. Bu resmin Aziz Luka'ya ait olduğu söylenir. Hatta yerel halkın daha önce bulup yok etmeye çalıştığı ama hiçbir şekilde zarar veremediği anlatılır. Böylece rüyanın işareti, manastırın ilk temel taşı olur. Bu dağların size söylediği bir şey var. Sümela yalnızca bir manastır değil. Binlerce yıl boyunca değişen inançların, uygarlıkların, savaşların, mucizelerin ve insanlığın ortak hafızası. Şimdi soruyu yeniden soralım. Burası neden vardı? Belki cevabı taşlarda, belki fresklerde, belki hiç açılmamış bir odanın ardındadır. Belki de sır, her ziyaretçinin kendi kalbinde bulduğu şeydir. Her yıl yüz binlerce turist Sümela'yı ziyaret ediyor. Ancak güzellikleriyle büyüleyen bu yapı, maalesef insanların bıraktığı izlerle de yaralanıyor. Bir gün o isimleri yazanlar unutulacak ama Sümela, binlerce yıllık sessizliğiyle dağların arasında yaşamaya devam edecek.
Bulunan dar hücreler, keşişlerin günahlarından arınmak için kullandığı çile odalarıydı. Bazıları o kadar dardı ki iki kişi yan yana duramaz. Keşişler burada günlerce susuz, karanlıkta kalarak nefsiyle yüzleşirdi. Gizli geçitler ve yasaklı şapel. iki bin on beşte başlayan restorasyon sırasında büyük bir sürpriz ortaya çıktı. Manastırın içinde gizli geçitler ve kapatılmış odalar bulundu. Bu geçitlerin sonunda cennet ve cehennem resimleri, ölüm, yaşam freskleri, daha önce görülmemiş bir şapel keşfedildi. Bu bölümün manastırın en eski alanı olduğu düşünülüyor. Ve asıl heyecan verici kısım, henüz açılmamış başka odalar olabilir. Restorasyon sırasında üç yüz altmış tonluk bir kayanın manastıra düşme riski olduğu için dev bir mühendislik operasyonu yapıldı. bin dokuz yüz on altıda Rus işgalinde manastırın en değerli eşyaları götürüldü. Aziz Luka'ya ait olduğu söylenen ikona, birçok değerli eşya, çok sayıda el yazması ve daha bilmediğimiz neler götürmüş olabilirler. Neden bu dağ yapıldı? Sümela'nın seçildiği konum yalnızca estetik bir tercih değil. Çünkü Hristiyanlık öncesi pagan geleneklerinde dağ uçları kutsaldı. Buradaki eski pagan tapınağının izleri, Sümela'nın neden bu kadar ıssız bir yere kurulduğunu da açıklıyor. Yeni bir din, eski bir inanç alanının üzerine oturmuş olabilir. Sümela'nın en büyük gizemlerinden biri freskleridir. Birçoğunun yüzleri yoktur. Çünkü halk bu resimlerin şifalı olduğuna inanmış, parçalarını kazıyıp suda kaynatıp içmiştir. Bu davranış Anadolu'da sıkça görülür. Ayasofya'nın kapılarının parçalanması, Melik Gazi mumyasının çorba yapılıp içilmesi gibi. İnsanın kutsal olanla fiziksel bağ kurma arzusunun ilkel bir yansımasıdır. Osmanlı'nın gölgesindeki Sümela. Sümela yalnızca Hristiyanlar için değil, Osmanlı padişahları için de kıymetli bir yerdi. Fatih Sultan Mehmet Han, Trabzon'u fethettikten sonra manastıra gidip ziyaret eder, özgürlük verir. Yavuz Sultan Selim Han gençliğinde buraya gelir, altın şamdanlar hediye eder. Sultan ikinci. Abdülhamit Han, manastıra arazi bağışları yapar. Böylece Sümela çevresindeki on beş köyün hakimi olur.
Bu dönem manastırın en zengin yıllarıdır. Mucize suyu ve pagan izleri. Keşiş Barnabas'ın bir gün ayağı kayar, parmağını yaralar. Tavandan damlayan su yarasını iyileştirir. Bu olaydan sonra su kutsal kabul edilir. Bu suya Müslümanlar da saygı gösterir. Şaman kültüründen kalan şifalı su inancı, Anadolu'da yüzyıllarca devam etmişti. Bugün bile manastırın çevresindeki su şifa kaynağı olarak bilinir. Ancak bu bölgedeki esrarengiz şifalı su kültü, pagan tapınaklarında da vardı. Bu yüzden birçok araştırmacı Sümela'nın altında çok daha eski bir pagan ibadet alanı olabileceğini düşünür. Dağların kalbine oyulan bir mabet. dördüncü yüzyılda yalnızca mağaralara oyulmuş bir kilise vardı. Zamanla o kadar kutsal sayıldı ki, keşişler kayaları yontarak buraya yeni odalar, ibadethaneler, gizli tüneller ekledi. Ama neden bu kadar uzak bir yer? Çünkü erken dönem Hristiyanlığı şehirlerden çok, ıssız dağlarda yaşayan keşişlerin çabasıyla yayılıyordu. Bu inziva merkezleri hem dini eğitim, hem de misyonerlik için birer karakol gibiydi. Sümela da işte böyle bir karakoldan bir hac merkezine dönüşür.